Yepyeni bir Free Fire videosundan herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Bugünkü içeriğimizde tavşan kostümlerinin bedava verildiği bir server'a sizleri götüreceğim. Evet arkadaşlar, yanlış duymadınız, hani oyun içerisinde gelecek olan tavşanlar var ya, evet işte onların ücretsiz geldiği bir server var ve bugünkü video içerisinde sizlere o server'ı göstereceğim ve server'ı enine boyuna detaylı şekilde sizlerle beraber inceleyeceğiz. Ama onun öncesinde ise arkadaşlar, bildiğiniz üzere şu anda ekranda görüyorsunuz Dedektif Void diye bir YouTube kanalı var. Ve gelen yoğun tepkiler neticesinde ise Dedektif Void'daki birçok video silindi. Yani S C P'leri veya Dedektif Void'u seviyorsanız veya da bana destek vermek istiyorsanız eğer Dedektif Void'un yüz elli tane videosunu iki günde bir şekilde paylaşacağım bir YouTube kanalı var ki bunun linki açıklama ve yorumlar kısmında olacak ki bu kanala gelerekten abone olabilirsiniz. Bana destek veriyorsanız destek vermek için abone olabilirsiniz. Dedektif Void'un videolarını seviyorsanız onun için abone olabilirsiniz. Belki ilerleyen süreçlerde S C P videolarını kendim de hazırlayabilirim. Evet her neyse arkadaşlar, dediğim gibi link açıklama ve yorumlar kısmında destek verirsiniz. Gerçekten çok güzel olur. İki günde bir yeni bir S C P videosuyla karşınızda olacağım. Şimdi arkadaşlar o server'a geçmeden önce bu server'ı şöyle ufaktan hızlıca bir incelemek istiyorum ki bizim serverla oradaki server'ın arasındaki farkları görmeniz için. Mesela ilk olarak arkadaşlar ücretsiz ödüllerimizden biri başlayalım ki orayı da aynı şekilde gideceğim. Şimdi arkadaşlar şöyle geldiğimizde bize mesela böyle bir kule var ve bu kule içerisinde ise yine kız kıyafeti, fişimiz, loot sandığımız, sesimiz ve buradaki ekstra ödül sandığımız var. Yine onun haricinde ise arkadaşlar şöyle mağazaya geldiğimizde ise yine mağaza kısmındaki günlük özel tekliflerimiz bu şekilde. Modalardaki kostümlerimiz yine bu tarzda. Hemen hızlıca üzerinden geçeceğim ki diğer kanalda, yani diğer serverda detaylı şekilde bakabilelim. Yine ise arkadaşlar saçlarımız, işte maskelerimiz, yüz boyalarımız falan bu şekilde. Evet şöyle pantolonlara geldiğimizde pantolonlarda bu tarzda pantolonlarımız var. Yani burası sadece dolgulu pantolon falan var. Bakalım o serverda da nasıl pantolonlar varmış. Ayakkabılarımız yine bu şekilde. Yine buraya geldiğimizde boydan kostümlerimiz var. Koleksiyon tarafı içindeki ifadelerimiz falan var. Yine burada beş tane hiper kitabımız mevcut. Yine arkadaşlar burası da bu şekilde. Loot sandıklarımız ve yine bizim serverdaki sörf tahtalarımız, paraşütümüz, işte araç desenlerimiz. Yine buraya geldiğimizde sistemimize bu avatarlar falan altınla veriliyor ki onun haricindeki alfabe avatarları ise arkadaşlar iki yüz elmastan satılıyor. Yine burada birbirinden farklı sancaklarımız, silah kutularımız falan bu şekilde. Kalıcı silahlarımız ise bu şekilde kalıcı silahlarımız var. Gardiyanlarımız ve el bombalarımız burası, katanalar burası. Ön ayardaki karakterler on binden, yoldaşlar da on binden ve geri kalanları da bu şekilde.
Eşya tarafına geldiğimizde yine burada boya pesimiz var. Yine burada yükseltme kutularımız, parçalarımız ki bunların hepsi elmasa satılıyor. Al kısmına geldiğimizde bizdeki şu anda mevcut olan sihirli küp mağazası bu şekilde. Yine F F jetonuna geldiğimizde ise F F jetonumuzda bu tarzda bir mağaza olarak var. Ki arkadaşlar bunları göstermemin sebeplerinden bir tanesi ise o serverda karşılaştırma yapacağımız için bu videoyu bir ay sonra veya iki ay sonra izleyecek olan arkadaşlar için de oldukça güzel bir referans olur. Yine şans otomatında yine bize bu tarz bir ifade gelmiş. Belalı etkinliği, süpürge var arkadaşlar. A V M ve A N doksan dört etkinliği, pirinçli musta yumruğu var. Yine burada Evo kasamız, silahlı otomatımız ki burası altınla çevriliyor. Yine burada da altınlı otomatımız mevcut. Evet arkadaşlar, şöyle etkinlikler kısmına girdiğimizde zaten bizde ücretsiz olarak verilen şöyle bir sörf tahtası, günlük girişler alabileceğimiz sırt çantası ve yine şöyle bedava ödüllere geldiğimizde loot sandığı, gök tahtası, pala ve M dört A bir deseni gibi birbirinden farklı eşyaları da buradan sahip olabiliyoruz. Evet arkadaşlar, son olarak şöyle bir yükleme etkinliği ve elmasları sizlere göstereyim ki biz de mesela böyle bir yükleme etkinliği fiyatlarımız bu şekilde, üyelik fiyatları bu tarzda. Yine buraya geldiğimizde ise Evolution fiyatlarımız ve bizde gelen yükleme etkinliği de bu şekilde. Evet, şimdi ise isterseniz sizleri daha fazla merakta bırakmadan Endonezya serverına geçelim ve bakalım Endonezya serverında da nasıl birbirinden farklı etkinliklerimiz var ve hangi server daha iyi onu da karşılaştıracağız. Evet arkadaşlar, şu anda Endonezya serverındayım ve buradaki hesabımız otuz seviye ve şimdi bu hesabı incelemeye başlayacağız. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ilk önce ücretsiz kısımdan girdik. Sonra mağaza, şans otomatı, boya pes, etkinlikler gibi sırasıyla devam edeceğiz. Evet şimdi arkadaşlar ilk olarak şurada iki farklı etkinliğimiz varmış. İlk önce şu tavşana geldiğimizde yine burada alabileceğimiz ücretsiz ödüllerimiz var. Şimdi giriş ödülü olarak iki yüz tane pembe elmas veriyor ki bunu mağazaya birazdan bakarız. Onun haricinde burada yine üç günlükte pompalı desenimiz var. Ve arkadaşlar şurada büyük ödülümüz olarak ifademiz var. Yine bunun haricinde beş tane otel fişi var ki bu serverda halen otelde mevcut. Yine burada ses paketlerimiz var. Zaten şöyle sesi de dinleyin. Evet arkadaşlar, burası bu şekilde ve bu yan tarafta evet sanırım pembe elmas etkinliği şöyle topladıktan sonra bakalım nasıl bir mağazamız varmış. dokuz elması bu tarzda kıyafetler alabiliyoruz ki bir de bin parça ücretsiz kız kıyafeti. Yine yükseltme kutusu, yine burada kahraman fişi diyor. üç elmasa pompalı ama yirmi dört saatlik.
Evet arkadaşlar, yine burada dokuz elmas artı üç yüz seksen bir pembe elmas alabileceğiniz sihirli küp mağazası. Yine cephaneliğe geldiğimizde yine dokuz elmastan başlayan fiyatlarla alabileceğiniz gardiyanlar var yani arkadaşlar. yüz elmas yüklediğinizi varsayarsak eğer toplam on tane eşyayı buradan alabilirsiniz. Tabi yeterli bir pembe elmas miktarı karşısında. Yine onun haricinde karakterlerimizin de dokuz elmastan, yoldaşlarımız dokuz elmastan, koleksiyonlardaki eşyalarımız da bu şekilde ki pembe mağaza gerçekten burada güzel iş yapıyor. Evet, onun haricinde ise diğerlerine geldiğimizde diğerleri de bu şekilde. Yani arkadaşlar burada sanırım otel fişleri falan yoktur çünkü görmedim. Evet arkadaşlar, burası da bu tarzda. Hemen buradan çıktık. Yani ücretsiz olan iki etkinliğimiz var. Tavşan ve pembe elmas etkinliği. Evet şimdi arkadaşlar nereden girelim? Hemen şöyle bir mağazadan bir giriş yapalım. Bakalım nasıl bir etkinliğimiz varmış. Şimdi arkadaşlar öne çıkanlarda yani şöyle günlük tekliflere baktığımızda paraşüt, ayakkabı, karakter, yine ise bu tarzda silahlar ve araç desenimiz var. Eşyalara geldiğimizde yine burada yükseltme parçalarımız var. kırk elmastan başlayan fiyatlarla yine burada parçalarımız mevcut. Ve burada da bu tarzda eşya kutuları var. Bak bizde mesela böyle bir şey yoktur. Ama burada ifade kutuları var. Yani ifade çıkaramazsanız bile yine sizlere kıyafet kutuları verip buradan da bir eşya çıkartma şansı veriyor. Evet hemen şöyle bir alta geldiğimizde arkadaşlar burada yine boya peseli seviye paketi. Burada da yine bu tarzda eşyalarımız var. Modaya geldiğimizde ise yine arkadaşlar burada moda bizdeki, bizdekinden biraz daha farklı. Yani mesela böyle kutularla satılan kıyafetlerimiz var. Yani böyle kırk elmastan başlayan, kırk beş elmastan başlayan kutu fiyatları var ve şöyle kıyafetlere baktığımızda içerisinde böyle yüz boyası koleksiyonu falan da var. Yine bu tarzda saçlarımız, yine böyle maskelerimiz, yine boydan kostümlerimizin olduğu bu tarz etkinliklerimiz mevcut. Yani bence etkinlik olarak bence işte fena değil. Yani kırk elmastan içerisine bir eşya çıkartabilir misin? İşte orası biraz şansa dayalı ama yani mesela bizdeki gibi direkt gelip buradan kıyafetini seçip alamıyorsun. Buradaki kıyafetler onun için bayağı bir az. Çünkü genellikle değerli kıyafet ya da değerli gördükleri kıyafetleri direkt burasının içerisine koyuyorlar ve buradan çıkarmaya çalışıyorsun. Yine şapka tarafına geldiğimizde ise arkadaşlar şapka tarafımız bu şekilde. Yine gözlük kısmına geldiğimizde gözlükler bu tarzda. Yine yüz boyalarımız var bu şekilde. Yine üstlere geldiğimizde yine bu tarzda birbirinden farklı üstlerimiz var. Ve şöyle şuraya baktığımda ise bu tarz bir üstümüzde mevcut. Pantolonlarımıza geldiğimizde yine arkadaşlar burada dolgulu pantolon da var. Ve yine onun haricinde de pantolon kısmı da bu şekilde ve içerisinde yine çatışma pantolonu da mevcut. Ayakkabılara geldiğimizde ayakkabılarımız bu şekilde ki keşke şu çıplak ayak bize gelse. Hiç de fena değil açıkçası.
Yine boydan kostümlere geldiğimiz arkadaşlar, boydan kostümlerimiz toplam sekiz tane var. Hemen koleksiyona geçelim. Ve ifade kısmına geldiğimizde ifade kısmında arkadaşlar bu şekilde. Hani şöyle bakıyorum, içerisinde güzel ifadeler var mı? Yani gül ifadesi var. Çok isteyen için kalp ifadesi var. Çok isteyenler için kırık kalp var. Bak bunlar mesela bizim serverda değerli çünkü kolay kolay gelmez, gelse de geldi etkinlik biraz sıkıntılı. Yine onun haricinde böyle beş elmastan başlayan fiyatlarla da bu ifadeleri de süreli şekilde kullanabiliyorsunuz. Ve en düşük fiyat iki elmas. Uçan motorumuz üç tane. Sırt çantasına geldiğimizde sırt çantası tarafı da bu şekilde. Yine içerisinde yirmi dört saat ve kalıcı olan versiyonu mevcut. Araçlara geldiğimizde ise arkadaşlar içerisindeki araçlar bu tarzda. Loot sandıklarımız yine bu şekilde. Sörf tahtalarımız yani dokuz tane kadar bir sörf tahtası var. Paraşütlerimiz yine bu tarzda. Avatarlarımız burada elli elmastan satılıyor arkadaşlar. Bizde iki yüz elmastan. Aynı şekilde ise süreli şekilde de iki yüz altından başlayan fiyatları da alabiliyorsunuz ama nedense burada balon kafalar yoktur. Bizde mesela var, onlar da altınla satılıyor. Yine silahlara geldiğimizde yine kırkar elmastan başlayan silahları satın alabiliyorsunuz. Peki direkt elmas verip aldığımız silahlar arkadaşlar onlar da burada. Hatta bu yeni gelen silah bile buraya eklemişler ve buranın şöyle güzel bir olay var arkadaşlar. Hani mesela örnek veriyorum. İşte bu U S P'nin sizde yüzde doksanı dolu. Yani mağazada kutu da yoktur ve bunu silahı almak istiyorsunuz. Satın al dediğinizde bak karşınıza böyle bir şey çıkıyor. yirmi dört saatlik almak istiyorsanız on elmas, üç günlük otuz, işte yedi günlük yetmiş, otuz günlük üç yüz elmas, sınırsız almak istiyorsanız da bin elmas. Yani ben mesela işte örnek veriyorum yüzde yetmişi yoktur. Yani doldurmuşum, yüzde otuzum eksik. Ben direkt buradan üç yüz elmasa bu silahı kalıcı şekilde alabiliyorum. Yani buranın da böyle güzel bir tarafı var. Yine yakınlara geldiğimizde arkadaşlar yakın mesafe silahlarımız bu şekilde. Yine gardiyanlar olaraktan da gardiyanlarımız da yine bu tarzda var. Şöyle al kısmına geldiğimizde sihirli küp mağazası arkadaşlar bence hiç de fena değil. Hani benim gayet hoşuma gitti. Keşke bize de böyle bir mağaza gelse ama yani içerisinde silahlar falan var arkadaşlar. O açıdan da bence gayet güzel bir server. Ve bakacak olursak eğer gerçekten sihirli küp tarafını bayağı bir doldurmuşlar. Çünkü inin bitmiyor. Hani yine ben mümkün mertebe tüm eşyaları sizlere göstermeye gayret gösteriyorum. Aa bak bu da varmış, bak zehirli dokunuş. Yine Joker içerisinde cezalandırıcı, bak yine açlık darbesi, bak mavi üst.
Yine arkadaşlar sokak paketi gibi gayet de güzel eşyalar var yani. Yine buraya geldiğimizde ise arkadaşlar burada şu şekilde bir kız kıyafetimiz var. Yine onun haricinde ise yine bu tarzda bir kız kıyafetimiz. Onun haricinde ise yine şöyle baktığımızda bu tarzda bir kıyafetimiz daha mevcut. Yani kıyafet konusunda kız tarafı bayağı bir var ama erkek tarafında erkek tarafını daha göremedim açıkçası. Evet. Yani arkadaşlar erkek tarafında da şöyle birkaç tane eşyamız varmış. F F mağazası da bu şekilde arkadaşlar ki şuradaki mavi jetonu merak ettiğinizi biliyorum. Onu da size göstereceğim. Yine burada yakın mesafe saldırılarımız var arkadaşlar. Buradaki bir jetondan satılan parça kötü alev U M P, yani oyunun bizlere ücretsiz vermiş olduğu dört seviyeye kadar yükseltilebilen bir Evo silah ki keşke onu ben ustalık kısmında gösterseydim kendi hesabımda. Evet, yine buraya geldiğimizde ise arkadaşlar dostluk mağazası kısmında yine bu tarz bir kıyafetimiz var ücretsiz olarak. Yine onun haricinde bu tarzda bir kız kıyafetimiz var. Yine içerisinde bir adet daha erkeğimiz mevcut ki bence hiç fena değil. Yine şöyle geldiğimizde ise arkadaşlar burada da yine üretim diyarı jetonlarıyla alabileceğiniz sırt çantalarımız var iki tane, bir adet lusandı ve iki tane de söf tahtası mevcut. Ön ayara girdiğimizde ise arkadaşlar burada karakterlerimiz yirmi bin altından satılıyor. Ve yine karakterleri de buradan yirmi bin altına alabilirsiniz. Yine yoldaş kutularımız var. Yine bizim serverda olmayan. Çünkü arkadaşlar burada yoldaşları direkt elmasla satıyorlar. Onun için bizde olmaması gayet normal. Yine burada kostümleri, ifadeleri ve burada alabileceğiniz teçhizatlarımız var. Evet arkadaşlar, mağaza kısmımız bu şekildeydi. Şimdi nereye girelim? Tabii ki şans otomatına. Yine şöyle şans otomatına geldiğimizde burada Galaktik Gezgini diye bir yumruğumuz var ki bu etkinlik daha bize gelmedi. Ve şöyle güzel bir taraf var, bak farkında mısınız arkadaşlar? Yani sonlara doğru çevirme yapıyorsunuz ve vermiyor oyun, yani diyor ki kardeşim bak sen aşırı şanslısın ve ben sana bunu vermek istemiyorum ama tam da o esnada bir telafi geliyor. Yani sen de sonda çıktı ama ben sana seksen beş elmaslık bir telafi ödülü vereceğim. Bununla diğer etkinliklerde şansını denersin deyip şu sağ tarafta görmüş olduğunuz elmasları alabiliyorsunuz ki bu gerçekten güzel. Yani keşke bize de böyle bir etkinlik gelse ama çok bekleriz. Evet, hemen bir alta geçtiğimizde arkadaşlar burada tavşanlarımız gelmiş ki hani merak ediyorum, hani biliyorum merak ediyorsunuz bu ücretsiz tavşanlar nerede, onu da göstereceğim. Neyse arkadaşlar bakın şunu fark ettim. Hani şurada pembe elmas etkinliğindeki fişleri burada harcayabiliyorsunuz, yani bence gayet güzel.
Yine burada galaktik tavşanımız, yine burada da kaotik tavşanımız var. Hemen bir aşağı indiğimizde ise arkadaşlar burada X M sekizimiz var ve sadece X M sekiz alabiliyoruz. Buradaki parçaları biriktirerek ve içerisinde yüz parça gibi gayet güzel bir parça miktarı da var. Yine silahlı otomatımız arkadaşlar, maalesef burası elmasla çevriliyor ama yine şöyle içerisine baktığımızda M dört A bir, V S S, M P beş gibi eşyalarımız ve kıyafet kutularımız da var ve kıyafetli kutular da o kadar da boş değil açıkçası. Yine ise arkadaşlar burası da bu şekilde içerisinde sihirli küp parçası, sihirli küp ve süreli silahlarımız var. Ve bir aşağı geldiğimizde yine burada arkadaşlar otelye. Ve ne otelyesi? Tabii ki tavşan. Yani arkadaşlar size dedim ya işte bak bu tavşan normalde otele gelecek ama bize farklı etkinliklere geliyor. Ki gördüğünüz üzere üç tavşanımız da burada etkinlik içerisinde. Yine burada A V M etkinliği ve kıyafet olaraktan da zaman yolcusu var. Evet şöyle bir aşağı geldiğimizde yine burada boya pesimiz var ve buradaki parçalar pirinç muşta jetonuymuş. Evet arkadaşlar yine buraya beşli çevirmesi kırk beş elmastan çevirmeler yapıp yüz elli parçaya direkt boya pes premium'u satın alabiliyorsunuz. Yani burası için de boya pes kısmında bakarız ve ücretsiz kısımda verilecek olan kıyafetimiz de arkadaşlar bu şekilde. Yine burada parça parça alabildiğiniz eşyalar ve yine bunun içerisinde de silah desenlerinde süreli şekilde mevcut ve süreli şekilde verilecek olan kıyafetlerimiz de var. Evet şans otomatımız bu şekildeydi. Hemen şöyle bir boya pes kısmına girelim ve dur. Kilidini aç dediğimizde üç yüz elmasa açıyoruz ve sekiz yüz elmasa da Premium Plus şeklinde açabiliyoruz. Ve yine şöyle geldiğimizde ise arkadaşlar burada altmış seviyede bizdeki maskeyi mi veriyor yoksa başka bir ödül mü? Evet herkes de aynı. Burada maskeyi veriyor. Peki sonlarda şöyle özel bir eşya var mı? Bak yine burada fena değil. Bak burada mesela arkadaşlar uçan motorun yanı sıra ise Evo kutusu, yine içerisinde silah kutusu, kıyafet kutusu filan içerisinde veriyor. Bu da bence gayet güzel. Evet hemen şöyle etkinlikler kısmına girelim ve bakalım burada nelerimiz varmış. Yükleme etkinliği var arkadaşlar. Şöyle bir loot sandığı, on iki elmas ve yine elmas kutusu alabileceğiniz yüz kırk elmastan başlayan yükleme ile beraber. Yine onun haricindeki diğer etkinliklerimiz de bu şekilde. Hemen şöyle buraya geldiğimizde bakın arkadaşlar burada bu tarzda bir etkinliğimiz var. Yani bak bizde beş altı tane kıyafet verilirken burası dop dolu şekilde geliyor. İşte içerisinde silah kutusu, kıyafetler, fişler, tavşan kostümleri falan var ki zaten tavşan kostümlerimiz de burada arkadaşlar. İki tane kostümümüz Bir tanesi bu lider tavşan. Diğeri de ise bu kaptan tavşan. Otele yedi artı üç ve iki artı beş olarak burada üç günlük deneme süresi var. Yine burada mobil tavşan diye bir aracımız var. Spor araba deseni, galaksi yolcusu. Yine içerisinde kıyafet kutumuz var. Yine buradan arkadaşlar gardiyan alabiliyoruz. Yine şöyle bir gardiyanımız, işte kıyafet kutumuz ki burada kız kıyafetimiz mevcut. Zaten arkadaşlar bu da Garena Free Fire'ın üçüncü yıl döneminde getirmiş olduğu bir kıyafetti. Yine burada silah kutularımız var. Ve onun haricinde de iki, bir parçadan başlayan fiyatlarla iki altın alabiliyorsunuz. Yine arkadaşlar burada ücretsiz alabileceğiniz silah kutusu, kıyafet kutusu ve sırt çantamız da mevcut. Yine şöyle geldiğimizde yine burada arkadaşlar yüz yirmi dakika oynadığınız takdirde yüz boyası, silah kutusu ve üç tane de otele fişi kazanabiliyorsunuz. Ve son olarak da arkadaşlar oyun içerisinde C G on beş kullanırsanız eğer ki bizde yoktur ama bu serverda var. Ve C G on beş ile yedi düşman öldüğünüz takdirde iki otele fişi, iki tane de otomat fişi kazanabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar hemen şöyle bir elmas yükleme kısmına da bakmak istiyorum. Elmaslar bizdekiyle aynı ve buradaki fiyatlandırmalar da bu şekilde ve fark ettiniz mi? Burada Evo erişimi yok. Onun yerine burada toplu yükleme etkinliği var. yüz elması elli, iki yüze yüz, dört yüze iki yüz şeklinde bir etkinliğimiz var ve bu her ay yenileniyor yükleme etkinliğinin yanı sıra. Evet arkadaşlar bu serverımızı da bu şekilde inceledik. Zaten dediğim gibi buradan da üç günlük olan tavşanları alabiliyorsunuz. Evet şimdi videomuzun yavaş yavaş sonuna geliyoruz ama arkadaşlar yine şöyle küçükten bir hatırlatmak istiyorum. Dediğim gibi Dedektif Void'un videolarını kanal içerisinde paylaşmaya başladım. Linki açıklama ve yorumlar kısmında. Dedektif Void'u sevenler, S C P videosunu sevenler veya beni sevenler ise açıklama ve yorumlar kısmındaki linkten o kanalda destek verebilir. Dediğim gibi iki günde bir o kanal içerisinde de video paylaşacağım diyelim. Evet bir videomuzun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yine bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa eğer ve halihazırda olan küçük ama büyüme potansiyeli gösteren kanalıma da destek vermek istiyorsanız iki saniyenizi ayırıp videoya like atıp kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın. Kendinize iyi bakın.